Yarası yeni bölümde neler olacak? İlk öncelikle dizimiz çok güzel, asla final yapmasın diyenler videomuzu beğensin, sayımızı senaristlere göstermiş olalım. Dizinin yeni bölümünde Hande Ferit'i aldatmasıyla da kalmayıp Ferit'e kendini inandırmak için elinden gelen her şeyi yapacak. Ferit ise Hande'nin oyunlarına kanıp Hande'nin yalanlarına inanacak. Hande Ferit'e karşı yeni planlar kuracak. Yaman'ın da Hande'ye aşık olmasıyla zaten dizimizde yer yerinden oynamıştı. İlerleyen bölümlerimizde Yaman Ferit'e karşı tuzaklar kuracak ve böylelikle Yaman ve Ferit'in arasındaki sorunlar giderek artacak. Yaman bu hırsıyla asla Hande'den vazgeçmeyecek ve böylelikle ona daha çok yakın olacak. Hande ve Yaman arasında kısa süre içerisinde çok büyük olayların yaşayacağını söyleyebilirim. Ayşe'ye gelirsek çok büyük sorunlar yaşayacaktır. Ayşe güçlü bir yapıya sahip olduğu kadarıyla aklıyla da hareket edecektir ve herkesin üstesinden gelmiş olacaktır. Ferit'in annesiyle ne kadar çok sorunlar yaşamış olsa da Ferit'e duyduğu duygu onu güçlendirecektir. Böylelikle Ayşe Ferit arasında bizleri çok şaşırtacak güzel sahnelerle karşı karşıya gelmiş olacağız. Kalp Yarası analiz videom burada sona ermiştir. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.